Göğsümüzde bir yürek gibi çırpınıyorlar sessizce. Göklerde hilal gibi uzanıyorlar uykularımızın başına. Boğazımıza düğümlenmiş sessiz çığlık onlar. Vicdanımızın kıyısına vuran hırçın dalgalar. Bıçak olup kesiyorlar konforumuzu. Hazır cevaplarımızın önünde soru işareti. Onlardan biri hatırına Abese ve Tevella ikazı indirildi insanlığa. Buruşturdu yüzünü ve başını çevirdi sitemi yankılanıyor alemde hala. Meşguliyeti sebebiyle Kutlu Nebi iltifat edemedi Ama Abdullah'a. Bir amanın incinmesine razı olmadı alemlerin Rabbi. Görmüyor olması, görünmediği anlamına gelmiyordu. Gözünün olmaması, gözden çıkarılmasını gerektirmiyordu. Vahiy tazedir. Eskimiş değil bu uyarı. Söz yenidir. Geçmişte kalmış değil bu sitem. Bize düşer şimdi o azarı hatırdan çıkarmamak. Bize düşer her şeye kadir Allah'ın siteminden insanlığı kurtarmak. Bu ciddi azara karşı savunmasızız. Bu acı siteme karşı bahanemiz yok. Mescidler, Abdullah İbni Ümmi Mektum gibi engellileri çoktan kucaklamalı değil miydi? Peygamberin merhametinin gölgesi olarak genişleyen camiler, yürüyemeyenleri ve işitemeyenleri, göremeyenleri ve konuşamayanları buluşturmalı değil miydi? Rahmetin şahitleri olarak yükselen kubbelerin altında engelliler hiç engelsiz, hiç kınamasız, hiç sınırsız var olabilmeli değil mi? İnsanlığa kerem ve cömertliği öğreten, ihsan ve lütfu sevdiren Kur'an'ın sesini dinleyenlerin engelleri yüzünden kaldırımlarda sahipsiz kalanları düşünmeleri gerekmez mi? Canını her gün secdeye koyan, secdelerde yüzünü Rabbine teslim eden müminler, engelsiz oluşlarını engellileri unutma bahanesi yaparlarsa hiç uygun olur mu? Başkalarının acılarını yüreğinde hissetmeye davet edilen, merhamet ve ihtimamı göğsünde Hazreti Hacer gibi gezdiren müminler nasıl olur da engellilere duyarsız kalır?
İnsanlığın merhametsizliğine itiraz edip Hira'ya yürüyen, rahmet damarlarının kuruduğu şehri terk edip Sevr'e sığınan Muhammedül Emin'in ümmetine onun gibi olmak, onun şefkatini kuşanmak yakışmaz mı? Kırgın gönüllere çare olmak, küskün kalplere teselli sunmak düşmez mi bizlere? Cami değil midir bizleri saflaştıran? Secde değil midir bizleri eşitleyen? Rükûlarda öğrenmiyor muyuz hepimizin Allah karşısında küçük olduğunu? Her gün musallaya yatırdığımız cenazeler fısıldamıyor mu bize? Asıl olan beden değil, candır. Bedende özür olsa da, canda özür olmaz. Ne görememek eksiltir insanı, ne duyamamak azaltır canı. Aksine görmemeyi eksiklik gören köreltir vicdanını. Aksine duymayanları sığ sanan sağırlaştırır kalbini. Ne yürüyememek hedeften alıkoyar insanı, ne konuşamamak sözden uzaklaştırır. Aksine yürüyemeyenleri yolda bırakan yolda kalır. Aksine konuşamayana kulak vermeyen sözden nasipsiz kalır. Vahyin merhamete çağıran sesine can kulağı olup, cami kapılarını açıyoruz engelli kardeşlerimize. Rahmet peygamberinin bize emaneti bilip, engelleri ve duvarları yıkıyoruz kardeşlerimiz için. Kur'an'ın kerem ve ihsana, yardım ve infaka davetine boyun eğip, imkanlarımızı seferber ediyoruz engelli kardeşlerimiz için. Kapılarımız açık, gönüllerimiz açık. Engelli kardeşlerimizin herkes gibi camilerin onurlu birer cemaati olduklarına inanıyoruz. Her daim yan yana olmak için yüreğimizle de elimizle de gayret ediyoruz. Kar taneleri gibi sessizce gelip yüreğimizi ak pak ediyorlar. Yağmur gibi gelişleriyle içimizde saklı iyilik tohumlarını filizlendiriyorlar. Usulca yükselen güneş gibi unutkanlığımızın karanlığından sabah çıkarıyorlar. Geceye asılı hilal gibi her şeye rağmen umudu öğretiyorlar. Göğsümüzde sessizce çırpınan kalp gibi can bildik engellileri. Bileğimizde hiç yorulmadan atan nabız gibi can olduk engellilere.
Biz hatırımıza inen vahyin hatırına, biz abese ve tevella sitemiyle sorumluluğunu aldık kardeşlerimizi.